Değerli misafirlerimiz, Tarih Yazan Çocuklar projesi ile çocuklarımızın Türk büyüklerini tanımalarını ve bu kahramanlardan ilham alarak kendilerine rol model olarak benimsemelerini amaçlamıştık.
Bu amaca ulaşmanın haklı gururu içerisindeyiz. T Y Ç Uzundere ekibi olarak bizler de bir bilgi yarışması düzenlemek istedik. İlçemiz okullarından Şelale İlkokulu ve Atatürk İlkokulu öğrenciler arasında yapacağımız T Y Ç Bilgi ve Kültür Yarışması'na hepiniz hoş geldiniz.
Çocuklar, bugün sorularımız Uzundere ilçemizin çok kıymetli misafirlerinden sizlere gelecek. Soruları çok dikkatlice dinleyin. Sorularımız sene başından beridir okuduğunuz Tarih Yazan Çocuklar Erzurum'da serisinden her güne bir kahramandan oluşan yüz kahramanımızdan gelecek.
Sorulara geçmeden önce Tarih Yazan Çocuklar Uzundere İlçe Koordinatörümüz e, Fatma Miraç Çakmak hocamız da burada. Kendisine de bir söz hakkı vermek istiyoruz.
Buyurun hocam.
Tarih Yazan Çocuklar projesi içerisinde bulunmaktan oldukça mutluyum bir öğretmen olarak. Böylece yüz Türk milli kahramanımızı çocuklarımıza aşıladığımızı düşünüyorum. Şimdi bütün çocuklarımıza iki tarafa da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. İlk sorumuzu sizlerle paylaşmak üzere sözü Uzundere Kaymakamımız Sayın Kübra Demirer'e bırakıyorum.
Merhaba çocuklar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Uzundere Kaymakamı Kübra Demirer. Tarih Yazan Çocuklar e, kampanyasını ben de destekliyorum. Çocuklarımıza suni kahramanlar değil, kendi gerçek kahramanlarımızı anlattığımız bu projede yer alan tüm öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür ediyorum. Şimdi çocuklar, benim de size bir sorum var. Çanakkale cephesinde ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum diyen ünlü Türk komutan kahramanımızın ismi nedir? Hepinize başarılar diliyorum.
Sorusu için Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve süreniz başlamıştır çocuklar. Evet, cevap butonuna ilk basan okulumuz Atatürk İlkokulu oldu. Cevabını alalım bakalım.
Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Tebrikler Fatma. Çok güzel bir cevap.
Ayrıca Atatürk Türk Cumhuriyeti'nin kurucusudur ve ilk Cumhurbaşkanımızdır.
Bravo Fatma.
Bravo.
İkinci sorumuzu sizlerle paylaşmak üzere sözü Uzundere İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın İbrahim Yılmaz'a bırakıyorum.
Merhaba çocuklar. Ben Uzundere İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Yılmaz. Şanlı tarihimizin tarih yazan çocuklarını, geleceğimizin tarih yazacak çocuklarına anlatmak için, öğretmek için başlatmış olduğumuz Tarih Yazan Çocuklar Projesi kapsamında yürütülen faaliyetleri İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak biz de sonuna kadar destekliyoruz. Bu projede emek veren öğretmenlerimizi, idarecilerimizi ve öğrencilerimizi kutluyorum. Bu bağlamda okullarımızda çeşitli faaliyetler yapıyoruz. Bu faaliyetimizde de Atatürk İlkokulu ve Şelale İlkokulumuzun düzenlemiş olduğu bir bilgi yarışması var. Bizlerden de sizlere birer soru sormamızı istirham ettiler. Ben de size bir soru soracağım. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Kolay gelsin. İlim, ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır sözüyle tanınan ünlü edebiyat kahramanımız kimdir? Başarılar.
Sorusu için Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Ve süreniz başlamıştır çocuklar. Evet, cevap butonuna ilk basan takım Şelale İlkokulu oldu. Cevabı alalım.
Yunus Emre e, Allah ve Peygamber Efendimiz'e olan sevgisini anlatmıştır. Konya Konya'da Mevlana ile tanışmıştır. Sordum sarı çiçeğe ilahisini söylemiştir.
Aferin, tebrik ederim.
Bravo. Üçüncü sorumuzu sizlere paylaşmak üzere sözü Atatürk İlk Ortaokulu Müdürü Sayın Muharrem Türkoğlu'na bırakıyorum.
Ben Uzundere Atatürk İlk ve Ortaokulu Müdürü Muharrem Türkoğlu. Tarih Yazan Çocuklar projesini destekliyorum. Bunun çocuklarımızın ileriye dönük çok güzel kişilikli yetişmelerine katkı sağlayacağına inanıyorum. Sorumu soruyorum çocuklar sizlere. Kuvayi Milliye kadınlarımıza örnek olmuş ve çocuğum anasız büyür de vatansız büyüyemez diyerek cepheye koşmuş ve bizzat cephede savaşmış olan kadın Türk kahramanımız kimdir?
Sorusu için Sayın Müdürümüze teşekkür ediyoruz ve süreniz başlamıştır çocuklar.
Evet butonuna basan takım Şelale İlkokulu oldu. Yanıtını alayım.
Nene Hatun.
Tebrikler. Nene Hatun.
Evladım anasız büyür de vatansız büyüyemez demiştir ve savaşa gitmiştir.
Bravo.
Dördüncü sorumuzu sizlerle paylaşmak üzere sözü Özcan İlk Ortaokulu Müdürü Sayın Adem Uygun'a bırakıyorum.
Çocuklar merhaba. Ben Özcan İlkokulu Müdürü Adem Uygun. Tarih Yazan Çocuklar adlı yarışmamızda bir soru da ben soracağım. Hazırsanız sorumu soruyorum. Süleymaniye ve Selimiye camilerini inşa ederek Osmanlı Devleti'nde yaklaşık elli yıl mimarbaşılık görevi yapan kahramanımız kimdir?
Sorusu için Sayın Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Ve süreniz başlamıştır çocuklar. Evet, cevap butonuna ilk basan takım Şelale İlkokulu oldu. Cevabını alayım.
Mimar Sinan.
Mimar Sinan, bravo.
Ee, ayrıca Koca Sinan olarak da bilinir ve dört yüze yakın eseri vardır.
Aferin.
Beşinci sorumuzu sizlerle paylaşmak üzere sözü Şelale İlk Ortaokulu Müdür Yardımcısı Sayın Musa Alver'e bırakıyorum.
Ben Musa Alver, Şelale İlk Ortaokulu'nda müdür yardımcısıyım. Tarih Yazan Çocuklar projesini okul olarak biz de destekliyoruz. Ee, benim sorum, Bozkır'ın tezenesi olarak bilinen, Türk halk müziğini tüm dünyaya sevdiren kahramanımız kimdir? Başarılar diliyorum çocuklar.
Sorusu için Sayın Hocamıza çok teşekkür ediyoruz ve süreniz başlamıştır çocuklar. Evet butonuna basan takım Atatürk İlkokulu oldu. Cevabını alalım bakalım.
Neşet Ertaş.
Neşet Ertaş. Evet doğru. Tebrikler.
Bir de Neşet Ertaş ün, çok ünlü bir türkücüdür.
Bravo.
Aferin, bravo. Altıncı sorumuzu sizlerle paylaşmak üzere sözü Kirazlı İlkokul Müdür Yetkili Öğretmenimiz Sayın Sefa Kezer'e bırakıyorum.
Merhaba çocuklar. Ben Sefa Kezer, Kirazlı İlkokulu Müdür Yetkili Öğretmeniyim. Burada hepimizin çok değer verdiği çok kıymetli bir projenin içerisinde yer alıyoruz. Siz çocuklarımıza tarihi yazıyoruz. Tarih yazan çocukları sizlere aktarıyoruz. Bu vesileyle benim de size bir sorum var. Sorum, robotik kodlamanın ilk ve en önemli kaşifi kimdir?
Sorusu için sayın hocamıza teşekkür ediyoruz. Ve süreniz başlamıştır çocuklar. Evet, cevap butonuna ilk basan takım Atatürk İlkokulu oldu. Cevabını alalım.
El Cezeri'dir.
El Cezeri, bravo. Tebrik ederiz.
El Cezeri otomasyon sistemleri alanında önemli çalışmalarda bulunmuştur.
Aferin.
Aferin, bravo çocuklar. Evet Hamza Hocam, iki takım da üçer doğru cevap verdiler. E, bu durumda ne yapmalıyız?
Evet, iki takım da mükemmel yarıştı gerçekten ve üçer soruya doğru cevap verdiler. Bu durumda bir final sorusuna geçmemiz gerekiyor.
Hayır hocam, biz birinciliğimizi paylaşmak istiyoruz.
Güzel bir fikir. Atatürk İlkokulu, kabul eder misiniz bu fikri?
Biz de Yusuf'a katılıyoruz. Birinciliğimizi paylaşmak istiyoruz.
Bravo o zaman çocuklar size. Bu güzel düşünceniz için, bu güzel niyetiniz için çocuklar, ödülümüz olan cağ kebabı o zaman hep beraber yiyoruz.
Bravo. <laughs> Aferin. Uzundere Tarih Yazan Çocuklar ekibi olarak bu bilgi yarışmasını düzenlemenin gururu içerisindeyiz.
Senin aşığın. Hadi gel Erzurum'a gel, Erzurum yakşı güzel. Hadi gel.